Babam, düşündüğünü hemen yap. Yoksa karar vermek zorunda kalırsın derdi. Gerçi o günlerde daha ciddi sorunlarım vardı. Gamze üniversite sınavı için dershaneye gitmek zorundaydı. Bu da benim ek iş bulmam demek oluyordu.
Ucuz diye pazardan aldım, ayağımı vurdu, iyi mi?
Beyefendi şu anda dosyanız önümde açık. Bakın geçen ayın
Pınar'cığım, Burç Bey seni çağırıyor. Hadi güzelim çabuk.
Beni istemişsiniz.
Evet Pınar. Sence bu topun o deliğe girme olasılığı yüzde kaç?
Bilmem.
Hayatta tesadüflere yer yoktur. Bence bu topun o deliğe girme olasılığı yüzde doksan. Neyse. Olasılık teorisi. Biz işimize bakalım. Şirketimize ortak olmak isteyen Amerikalılarla bu akşam yemek yiyeceğiz. Senin de bana eşlik etmeni istiyorum.
Tabii Burç Bey, Müge'ye de haber vereyim mi?
No, no, no. Müge toplu konutların sigorta işi için Ankara'ya gidecek bu akşam.
Toplu konut işini ben almayacak mıydım?
Pınar'cığım. Keynes'in dediği gibi rekabet iş verimini artırır. Yani competition. İyi olan kazansın.
Haklısınız. Gidebilir miyim?
Tabii.
Afiyet olsun kızlar.
Merhaba tatlım.
Mügeciğim, Ankara'daki işi sen almışsın canım, tebrik ederim.
Sağ ol Pınar'cığım. Burç böyle olmasını istedi. Ben söyledim bu işi senin daha iyi yapabileceğini ama.
Rekabet iş verimini arttırır dedi bana da.
Ya hayranım şu Burç Aslan'a. Bence onunla çalışmak hepimiz için büyük bir şans. Ama bazıları daha şanslı tabii.
Garson!
Buyurun efendim.
Bu yeterince temiz değil.
Temiz değil derken?
Pis.
Hemen değiştireyim efendim.
Pardon, bakar mısınız? Yine mi sen? Ya kamera şakası falan mı bu?
Ben artık akşamları burada çalışıyorum.
E hani ilaç işi yapıyordun sen? Ha. A bu da bir çeşit totem mi yoksa ha?
Totem değil. Dedim ya ben artık akşamları burada çalışıyorum diye. Ha tabii sizin için bir mahsuru yoksa.
Tebrik ederim. Çok çalışkansın.
Eyvallah.
Hoş geldin Pınar.
İyi akşamlar, merhabalar.
Çok güzelsin bu akşam.
Teşekkür ederim.
Şarap söyledim. Kırmızı. En sevdiğim renk. Umarım keyfin yerinde.
Başka bir isteğiniz var mı?
Bu akşam biraz dalgınsın Pınar.
Misafirler ne zaman gelecek Burç Bey?
Birazdan gelirler.
İyi.
Pınar, en son ne zaman ağladın?
Çok uzun zaman önce. Niye sordunuz?
Bence yalan söylüyorsun. Senin gibi duygusal bir kadın neden bir kaya kadar sert görünmeye çalışıyor? Hiç anlamıyorum. Seni böyle davranmaya iten bir sebep olmalı. <laughs> Geçmişinde. Erkeklere karşı bir güven problemin olduğunu düşünüyorum.
Güven problemi.
Hı hı.
Ben.
Doğru tahmin.
Evet. Çok doğru tahmin.
Pınar, sen benim için çok önemlisin. Bu yüzden sana daha yakın olmak istiyorum.
Anlatabiliyorum değil mi? Bana güvenebilirsin.
Demek size güvenebilirim Burç Bey. Hı? Beni buraya Amerikalılarla toplantı var diye çağırıyorsunuz. Gelen giden yok. Sonra da size güvenmemi istiyorsunuz. Peki hep böyle mi yaparsınız? Yani insanlara yalanlar söyleyip sonra da size güvenmelerini mi istersiniz? Hı?
Seninle baş başa kalabilmek için başka bir çarem yoktu. Buna mecburdum. Seni gerçekten çok...
Sakın daha fazla ileri gideyim deme. İstifa ediyorum.
Hey garson, bakacağına gelip bana yardım etsene! Hey sana söylüyorum! İlker, what the fuck?
İyi misin? İlacın nerede? Alo, İsmail abi evde misin? Abi beş dakikaya dükkan açar mısın? Gelince anlatırım, çok acil. Sağ olasın İsmail abi. Sana da zahmet verdik.
Ne zahmeti Uğurcuğum, ev üst katta zaten.
Allah razı olsun abi. İyi misin?
İyiyim.
Geçmiş olsun kızım.
Sağ olun.
Pınar, seni eve bırakmamı ister misin?
Ben iyiyim Uğur. İstersen ben seni işe bırakayım.
Pınar, o gün için senden özür dilerim. Öyle olsun istemezdim.
Önemli değil.
Bir şey soracağım. İçeride ne oldu? Pınar, İyi misin?
Merak etme, iyiyim. Her şey için teşekkürler.
İyi akşamlar.
Güle güle.
Adama bana bakar mısın diyorum. Kıçını dönüp gidiyor. İlkay, böyle işletme olmaz. Bu kafayla zor A B'ye girersiniz. Aa, işte geliyor kovboy.
Uğur neredesin sen?
Acil bir işim çıktı İlkay Bey. Kusura bakmayın.
Senin benimle ilgilenmek dışında daha acil ne işin olabilir ha? Sana söylüyorum. Cevap versene! Sen kiminle muhatap olduğunun farkında mısın Uğur?
Kimsin lan sen?
Laflarına dikkat et, haddini aşıyorsun.
İlkay sen nereden buluyorsun böyle serserileri ya?
Sen kime serseri diyorsun be?
<laughs> Bana bak. Sert çocuk. Seni bu dünyadan öyle bir silerim ki babam bile hatırlayamaz.
Bana bak, lafını bildi konuş, ağzını burnunu dağıtırım seni.
Uğur, Uğur! Eşyalarını topluyorsun ve hemen gidiyorsun. Hemen Uğur.
İlkay, bana bir gömlek borçlusun.
Hallederiz.
Tek bildikleri şiddet. Pis fakirler.